Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Herkese merhaba, ben E D Oyundan Doğan. Bugün sizlerle beraber e, The Walking Dead'in ilk bölümüyle karşınızdayım. Yanımda bir e, kuzenim var. Bir de ben. E, şimdi evet arkadaşlar, oyunumuzu çekeceğim demedim. Evet, arkadan anırmaya başladı. Evet arkadaşlar, oyunun sesini biraz kısacağım. Adam gibi lan, yanımda otur. Birazcık daha kısacağım çünkü kendi sesim gelmeyebilir. Ee, evet.
Take a look.
İnşallah kendim sesim geliyordur. Bunları F ile alabiliyoruz arkadaşlar. Ee, ha, iyi, F P S'imiz de güzel. Hiçbir kasmamız da yok. Şunları kontrol etmeyi. Bunlar da ileride çok işimizi görecek. Ee, para çıkıyor falan, belt çıkıyor. Bu beltlerle falan crafting yapabiliyoruz. Oyunda birkaç zombilerimiz bulunuyor. Ben bunu bitirdim ama bir kez daha çekeceğim bu tanı şeyini, tanıtım şeyini. Ee, şuraya alayım. Ee, şuraya da araştıralım. Batarya çıktı. Deodorant çıktı. Ya de, deterjant diye bir şey. Bunu tam ortasına vurmanız gerekiyor. Eğer vurursanız tek vuruşta kırarsınız. Ama ben vuramadım. Neyse, kırdık gene de. Kırdık mı kırdık. Evet. Oyun basit. Ama ileride zorlaşacak diye düşünüyorum. Ee, birazcık da söz sende yavrum. Buyur konuş. Evet, şu an sessiz. Konuşsana oğlum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kısa bir kesinti yaptım. Ee, şimdi şuraya bakıyoruz. Ee, burası kilitli oluyor. Shift'le ko- koşabiliyoruz. Şunları topluyorum son olarak. Sonra gideceğiz. Evet. Şunu da alalım.
Let's open this up.
Şunu da alalım. Bakalım bakalım. Şu ışığımızı yakalım. Tamam. Şurada bir şey daha var. Onu açamıyoruz. Tamam. Space'e geçelim burayı. Bayağı bir şey olacak yani amaçlar. Yani. Birazcık da sen konuşsaydın iyiydi. Çenem yoruldu. Konuşsana lan.
Çocuk sadece sessizce bakıyor bilgisayara. Nedense videolarda böyle bir sessiz. Bana video çekelim diye yalvarıyor bildiğin. Yalvarıyor, yalvarıyor. <laughs> Tamam lan, dayağı yiyeceksin. Tamam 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 tamam. Bırak bırak, oyun oynuyorum. Evet. Sana videoyu bitsin, görüşeceğiz. Video bir bitsin oğlum. Bir video bir bitireyim dur.
I can see you through the camera. Feeling all right, mate?
Ondan sonra seninle bir tek kale maç yapalım.
Shakes, fever, chills? Good. I'll introduce myself later. Right now, we gotta get you the hell out of there. Do exactly as I say, okay? You're gonna have to trust me.
Ne, ben burayı biliyorum. Bekleyeceğiz.
First, you need to get hold of a weapon.
Silah ihtiyacım var diyor.
Search in the maintenance storage room by the end of the corridor.
Tabi kendi İngilizcem şeyinde.
I would move if I were you. And...
Evet. Kan gölü böyle. Bu zombi oyunu korkanlar için. Hiç şey zaman değil. Böyle kan görmeye dayanamayanlar hiç izlemesin. Videoyu kapatsın. Her gün yeni bir korku videosu ee, Outlast çekeceğim tabii ki. Hangi oyunu daha çok beğenirsem onu çekerim. Onu söyleyeyim. Açıkça. Ben çok araştırıyorum değil mi ya? Ben birazcık ilerleyeceğim. Bana ne ya? Koşturacağım ben. Yani almak da istiyorum ama.
Anything will help.
Dayı.
It's the infected! Run! Run to the storage room!
Come on. Box. Box box box. Tekme attım, kaçtım. Kaç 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 kaç. Bir vurdu.
Just a bit farther.
Aslında tek olsam hepsini döverim. Yani ben olsam. Ee, burayı keseceğim mi? Kessem mi? Yok, burayı kesmeyeceğim herhalde ya. Ee, yok, kesmeyeceğim. Hayır. Tamam, space'e basarsam geçer. Evet. İlk evimize geldik. Ben de ilk defa geldim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Nothing. You fucking do.
Kesintiler oluyor arada.
He's dead. Look, there's no...
Aç kapıyı. Ben yumruklarım.
You're out. You need to find a weapon.
Oğlum bana el kol yapma. Söyle. Buyur.
All right. This is fucking crazy.
On three. One, two, fuck it.
He, çaktım ben. Kızlardan bahsediyor ya, yaptı bir şey. Oy, koydu bir tane. Ee. Evet, zombi dövmeyi çok severim. Oh, ol. Gel sen de gel. Anam anam anam. Kaç kaç kaç. Ver bir tane enerji şişesi. Tık kafaya, oh. Dur lan, ölecek çocuk. Vur bir tane bana. Döv şunu da. Çok ezikler ama ileride göreceğiz bir sesi. Tabii ki çok daha zor olacaklar. Adeta bir. Bunu gördükten sonra multiplayer oynayabilirsiniz. Tabii ki biz multiplayer oynayacağız ama arkadaşım yok.
Touch and go in here for a while.
Ercan yok daha doğrusu.
Improving.
Level up. Dur bakayım, bu U ile iş yapabiliyormuşuz. Ee, ne açabilirim? Dövüşmek istiyorum ben daha çok böyle çat diye böyle. Evet. Oğlum neye göstereyim, orada kız var, ne yapalım?
Got it. So
Definitely.
Değil mod. Alırım, çivi modu verecekmiş bize. Tabi bu ana görev olduğu için. Tamam, gidebiliriz artık. Şunu içelim. bir iki. Enerji drink diye bize kola içiriyorlar ya. Reklam yapmışlar adamlar. Buradan mı gideceğiz? Sağ altta gösteriyor zaten şeyi. Ee, nereye gideceğimizi. Evet, konum. İnşallah bu sesin çıkmıştır Mustafa. Ah, evet. Yardır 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 yardır. Şunu dövelim bir güzel.
Maybe there's something useful.
Oyun grafikler şu fena güzel. Yat lan, yat yat, kalkma. Tamam, evet şu. Yat lan. Sen de yat. Sen hiç kalkma. Ben bo boksa döverim ben. Milli boksçuyum. Şimdi bir yerden kürek mürek bulmam lazım benim.
How can this be?
Molotov. Suat şu bebeğe baksana ya. Salla bunu, benim işimi görmez bu. Evet, bir kapıyı kapatsam yardımcı olsa. Thanks. Of of of, ateşten geçemiyorsun. Hayır, ölmek istemiyorum. Orada geçerken yanacak diye düşündüm. Uçan tekme bir tane. Of, bu mu oldu lan? Neyse, ben şuradan geçerim. Bir alternatif yol daha var.
Oyunda görevleri başka yollardan yapabilirsiniz. Size seçim sunuyor. Şunu öldürmek mi istiyorsunuz, kaldırmak mı istiyorsunuz diye. <laughs> Ee,
Oh my God.
kan gör. Aa, bıçak gördüm gibi. Aldım ben bunu, sevdim bunu. Ve be-, bir bebekten böyle baskın yedik. Alt tuşuna basarsak ha, tamam, seçiyoruz. Of, fena güzelmiş ya bu bakmak. Evet. <laughs> Evet. Sen onu götür ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Şuradan şunu dinleyelim.
This is Roger Howard on a special assignment on the island of Banoi.
Şunu da dinleyelim. Kapıyı kıracağız.
I'm investigating illegal logging and clear-cutting that's not only damaging the ecosystem here, but costing the people of Banoi billions. I've been told that my life might be in danger as those behind this illegal activity will stop at nothing to protect their...
Evet. Cüzdan buldum, cüzdan aldım. Şimdi bakayım bir. Şunu da alayım. <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, zombiymiş, tamam.
Caution, I will be leaving a trail of recordings wherever I go, so that if something were to happen to me, the truth would still be told.
Bir şey yok. Aniden karşıma çıktı. Devam. Devam gaz. Buradan alacağımızı aldık mı? Bir kart mı böyle?
I'm leaving now to meet with an informant who I believe could rip the lid off of this investigation.
Onu mu aldık yoksa zombi mi öldürdük? Neyse. Bu blurlaşıyor ya. Yat lan. Evet. Tamam, dinlendik. Yürü. Devam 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 devam. Yardır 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 yardır. Yardır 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 yardır. Tamam. Şimdi buradan bir atla.
Beautiful. For a moment, I almost forget.
Dur şimdi bu sokacağım kendime. Şimdi koştur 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 koştur. Bir zıpla. Sokamadım be ya. Ah, yaptım. Ama oraya gidemiyorum. Tamamdır, yaptım. Yapacağım. Evet, ee, buradan görevimizi tamamlıyoruz. Acaba kaç dakika oldu? Bir on beş vardır. Biz bunu daha çok çekeceğiz.
I know how did you into this. You did it?
Oyun çok uzun sürecek. Daha yüzde birini yapamadık. Evet, son bir görev daha yapacağım.
I'll do my best.
Bu görevi de yaptıktan sonra,
Take the beach. It's the shortest way.
e, videoyu sonlandıracağım. Çünkü bayağı uzak yere gideceğiz.
Evet. Şimdi yürüyelim. Devam edelim. Şimdi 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 şimdi. Dur bakayım, orada bir şey gördüm. Küreye boş ver, kürek işimizi görmez. Ne yapacaksın küreye sen? Neyine senin kürek? Ayrıca bizim her dört tane karakter seçiyoruz. Böyle bir tane yakışıklı seçiyoruz. O yakışıklı şey ee, böyle bir fırlatmalarda iyi böyle. Dövmeli mövmeli. Ee, kapıyı kapatsanız. Ee, örneğin bir tane zenci karı var. O zenci karı silahlı silah, yani silahlarda iyi, ne diyeyim, ateş silahlarda iyi. Mesela örneğin tabanca gibi, pompalı gibi, taramalı gibi. Ee, bir tane zenci abimiz var. O zenci abi böyle ağır silahlarda iyi, mesela balyoz gibi. Çok güzel bıçaklı olmuş be. Ee, bir de benim seçtiğim karı var böyle mini etekli böyle beyaz bir karı. Bu karı şey yapıyor. Ee, böyle bir kılıçlarda, keskin kılıçlarda iyi böyle. Bıçak tarzı. Katana mesela. Bir tane kaldı mı? Nerede var ya? Ha, yaşıyor. Al.
Stay down!
Tamam. Gideriz, görüşürüz. Bay bay. Bir adamı kurtarmış olduk. O görev vermi verecek, o yüzden ben gidiyorum.
Oh my god.
Evet, infected'lar geliyor. Infected şu koşan böyle hayvan gibi yardıranlar var. Bunlar yüzünden oyundan soğuyorsunuz. Hayvan gibi vuruyor size. Çok fena bir şeyler. Buna bir tane, buna bir tane, buna bir tane. Çok hızlı bir şekilde kalkıyor. O yüzden yerdeyken çabuk olmanız gerekiyor. Aniden bir kalkıyor. Bunun canı bitmiş, o yüzden değiştiriyorum. Tamamdır, kırdık kafayı. Şimdi devam ediyoruz. Ee, ilerideki bölümlerde tamam. Evet, ilk defa konuştu. Şimdi. Evet, herhalde bu görev değişik bir görev olacak. Tövbe. Oo, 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 oo. Katliam, katliam. Bırak bunu. O'ya bas hemen. Şunu kullan. Şuraya koy.
Gelin lan, hepinizi tek döveceğim. Anam anam anam, dayak yiyorsun. Sen bana mı ulaştın lan? Uçan tekme. Dur lan, vuramadım. Kaç kaç kaç. İçecek yok mu? İçecek. Yerde. Sen de gel. Oo, iyi vurdu be. Ölmek de istemiyorum. Seni tek döverim oğlum ben. Geliyor. Neyse ben şuradan kaçacağım direkt. Evet, aç aç kapıyı aç. Uf. Hah, aç. Şimdi. Tüpe ihtiyacım yok şu anlık. Tüplük bir iş yok. Çünkü zombiler elle dövülebilir. Sağ üstte silahınızın canını görebilirsiniz, böyle bir beyaz bir şey. O dolduğunda ee, şey oluyor. Böyle o böyle azaldığında o beyaz şey gittiğinde gittikçe silahınızın daha az hasar verdiğini görebilirsiniz. Onu yapmak için böyle bir tamir masaları var. O tamir masalarını da tamir etmeniz gerekiyor diyebiliyorum. Evet. İçeride bir hayvan var. Bu hayvanı nasıl öldürebilirim? Tabii ki tüple. Bu Tuk diye bir tane boss var oyunda. Bu boss hayatınızı tüketiyor. Sana bir koyuyor mesela, tek yersin. O derece. Şuna vuruyorsunuz, patlıyor ve gidiyor. Oyunda patlama efekti yok. Neden? Oyunda patlaması gerekiyor. Heh, Valkyrie'miş, tamam. Tuk zannettim. Patlama efekti gözükmüyor. Bunu düzelteceğim. Evet. Silahımız kırıldı. Şurada tamir şeyi gördüm haritada. Buradan şunu tamir et. Paramız burada gördüğünüz gibi. Bu yüzden iki saat para topladık. Ee, burayı temizleyelim. Hemen ışığımızı açalım.
Getting better.
Oo, tek attık. Çok kolay oldu. Oo. Buradan hayatta kalmayı açmak istiyorum. Level atlayınca canınız yükseliyor. Bu can nereden yükseliyor derseniz etrafta böyle içecek falan var. O içeceklerini toplamanız gerekiyor. Böyle topluyorsunuz, içiyorsunuz o içecekleri. Bu sayede, heh, tamam. Bu sayede de şey yaparsınız. Ne diyeyim ben size. Evet, siz ya anladınız. Can toplarsınız onları içtikçe, yedikçe.
Evet. Şunlar mesela, bunu içiyorum ben. Canım yükseliyor. Sol üstte canımız. Böyle bar şeklinde. Neyse, burayı daha sonra ben özel olarak toplayacağım. Üst katta bir tane zombi varmış. Üst katı gösteriyor. Buradan çıkıyoruz. Buraya nasıl açacağız? Basın. Evet. Ee, şu ışığı kapatabiliriz. Devam edelim. Evet evet evet, evet. Geber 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 geber. Of of, vurma be, vurma karı. Kapıyı kapatsanız. Neyse. Evde küçük bebek dolaştığı için kapıyı da kapamıyoruz. Lan bir gebermedim be karı. Ay, bunun canı yokmuş. Of. Tamamdır.
The bigger they are,
Hepsi bitti. Öncelikle şunun parasını alıp bir tekme koymak istiyorum. Ee, burayı açıyoruz. Orada ölü amcamız var. Şunu içmek istiyorum. Can tam yükseldi mi? Hayır. Dur şunu da iç. Bu böyle ölmemiş gibi bir şey var. Evet, ölmemiş. Belli zaten her yerinden öyle ölmesinden. Ölen insan yere düşer. Zaten sesler çıkıyordu onun atlamadan önce. Evet. Ve görevi sonlandırdık. Ee, E D Oyundan bugünlük bu kadar. Ee, ilerideki bölümlerde görüşmek üzere.
Mates, safe now, thanks to you.
Ee, bu böyle bir bölüm oldu.
Won't make it long without food.
Bunun ilerisinde böyle küçük görevler yapacağız.
Help don't come soon.
Böyle gelişeceğiz tabii ki. Silahlarımız olacak. Ama onlar çok uzun sürecek.
what do we have here?
Böyle silahlarımızı modifiye falan çekeceğiz. Bu bölümü beğenirseniz ikinci bölümde çekeceğim.
We're safe here for now. Still lots of dead.
Abone olmayı unutmayın.
Lots of people who need help.